Suya sabuna dokun, koronadan korun. Önlemimizi alalım, hem dede hem torun. Evimizde mutluyuz, herkes evde güvende. Hayat eve sığar, evde kal Türkiye. Ellerini düzenli yıka, 20 saniye boyunca sağlıklı kalacaksın dışarı çıkmadıkça. Evimizde mutluyuz, herkes evde güvende. Hayat eve sığar, evde kal Türkiye. Bir süre sarılma, dokunma, tokalaşma. Sosyal izolasyonla yaşa. Böylece sevdiklerinle birlikte sürdür hayatını doya doya. Evimizde mutluyuz, herkes evde güvende. Hayat eve sığar, evde kal Türkiye. Evimizde mutluyuz, herkes evde güvende. Hayat eve sığar, evde kal Türkiye.